Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün on dokuzuncu gündeyiz. Yani çıkım döneminin başladığı gün. Ee, arkadaşlar sabahleyin yine video çekmiştim. Ee, ama bu sefer civciv çıktı arkadaşlar. İki tane. Ee, kuluçka makinemizin içinde yaklaşık on tane yumurta var arkadaşlar. Ee, yaklaşık iki tanesi de çıktı. Ee, şurada görebiliyorsunuz arkadaşlar. Ee, Bu iki tane civciv yumurtası hariç arkadaşlar beş tane yumurtada çatlak var. Ee, şu anda herhangi bir sıkıntı yok arkadaşlar. Nemimiz yetmiş beş. Ee, sıcaklığımız ise otuz altı nokta sekiz. Ee, arkadaşlar ilk yirmi dört veya on iki saat e, kuluçka makinesinin içinde duruyor arkadaşlar. Tüyleri kuruduktan sonra ana kucağına alıyoruz. Ee, burada arkadaşlar nem ve sıcaklık değerlerini görebiliyorsunuz. E, nemimiz yetmiş beş, sıcaklığımız ise otuz altı nokta sekiz. Ee, arkadaşlar nemimiz yetmiş beş üstü olursa hayvanlar e, solunum sıkıntısı yaşıyorlar arkadaşlar. O yüzden neminin, nemimizin yetmiş beşi geçmemesi gerekiyor. Sıcaklığımızın ise arkadaşlar otuz altı nokta sekiz olması gerekiyor. Ee, şu anda herhangi bir sıkıntı yok arkadaşlar, dediğim gibi. Yumurtalar da bu şekilde. Hala çıkmaya devam ediyorlar. Bir sonraki gün görüşürüz.